Merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşim ile Roblox oynuyoruz. Burak e, şimdi Roblox için geldim. Ben ilk önce buraya bir oturmak istiyorum Burak. Tamam mı? Ben burada oturacağım. Biz zaten korkunç karakteriz. Balıklar olsun lan şurada bir yerde. Tuvalette bal balık koyuyorum şimdi tuvalete. Tamam şimdi bırak.
Tuvalette mama dur.
Tuvaletin mama mı? Tövbe tövbe. Bırak şu şeyi çok yakışmış. Hadi gel. Mam yemek yiyelim. Gel gel.
Bu neden? Bulamadım.
Bu ne lan bu? Kim patlatıyor be?
Bir de.
Şey nerede ya? Merhaba. Merhaba arkadaşlar.
Bu mut. Altı mut.
<laughs> Muz mu? Tamam.
Hı hı. Ben alırım.
Hamburger mi?
Hı hı.
Ben de çok güzel bir şey yiyeceğim.
Ne?
Dürüm neymiş bir şey yiyeceğim. <coughs>
Oha!
O ama ne oldu? Ha. Kap evi açarsan kapat şimdi evi. Şimdi kapat.
Kapattım.
Tamam kapatmışım.
Ben ben buradan bitti.
Kapatmayacağız. Tamam ben de geliyorum. Aç evi.
Attım.
Kapat evi. Tamam. Şimdi bırak. Hmm. Ben de bir sabah kahvaltımı yapayım. Ama değişik sabah kahvaltı. Yani biz ee, benim sabah kahvaltımda Doritos var.
Benim tavada, benim tavada,
Acılı Doritos. Kahvaltı mı? Ya sen hamburger yedin ya. Gel gel.
benim tavada ama da var.
Gel gel. Hamburger var. Tamam tamam.
Ne dedin?
<clears throat> Gel gel ben buraya, buraya suluyorum gel.
Dur.
Seni sula gel.
Dur beni burada ben bitti ben.
Bu yok mu? Gel şuradan al gel gel. Şuradan alacaksın gel. Gel yanımda gel. Ha geliyorsun. Gel.
Yeter beni vurma.
Şş, bir tane al. Ben su, sulamayacağım artık. Ben çimen, ben senin çimenlerin hepsini yırtıyorum. <laughs> Bırak böyle kaldık. Tamam mı? <clears throat>
İttim. Yeter dedim lan ben.
Bu da fare gider.
Dedim.
Çok tatlı ya.
Abi derimi çizdim.
Evine mi gideceksin? Tamam evine git. <clears throat> Şurayı açayım. Kapatayım.
Tamam.
Şurayı da açayım. Kapatayım. Tamam yer yeşil artık. Sen yeşil seviyorsun ya, yer yeşil artık. Hadi geliyorum.
Evet. Evet.
Benim evim bura bak. Üzücü.
Ee, e, çünkü ben ev alacakken e, şey oldu.
Abi benim elimi çek.
Alamadım. Evi kilitliyorum ya kilitliyorum ya kapatıyorum ama hiçbir şey yapamıyorum. Lan.
Cidden de bana.
Ha. Tamam. Bırak. Bu siyahlar evine bastı bu siyah adamlar.
Abi beni döndür.
Aç. Şurada ben açardım da. Daha kapat. Gel gel. Gel.
Dur. Artık da battım.
Tamam tamam.
Minnetten de battım.
Minak mı?
Minnet atıma minnet attı. Benim elimi çiler. Yeticiler.
Ettik girer. Tamam tamam.
Ya elim burası mi? Tamam. Tamam.
Paralarını çaldım. Paralarını saçıyorum.
Beni paraları aldım.
Bırak sen kendi, senin bütün paralarını aldım. Senin de çok az paran kaldı.
Beni.
Uha paraları saçıyorum. Hi hi ho. Hi hi hi. Hi hi ho. Hi hi hi.
Atı bitti.
Köpek mi?
Hı.
İşte ben de gördüm bunu.
Tamam.
Televizyondaki köpek mi?
Benim elime bitti var. Sen tara.
Evine geldim. Pas saçıyorum.
Evet. Elimde paralar.
Evini capalı mı? Evini capalıysa ben açarım. Dur.
Nerede?
Açtım, evini capalıysa açarım. Lan bu kız girdi.
Kapattın mı?
Bu kim? Bırak. Bırak kız girdi eve. Bu kim lan? Ha, tövbe tövbe. O, o da para çalmaya gelmiş. Para... Bırak lan. Sen beni mi öldürdün?
Evet.
Neyse yanlışlıkla öldürmüş.
Tut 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 tut. Bunu öldürdün.
Kızı öldürmeye çalış çabuk.
Hey, tuttular.
Bize bize bir şeyler yapıyor. Ama arkadaş olarak harita mı? Harita olmuş bura.
Ama elimi kapattım.
Doritos'uyum.
Abi burası ve ve bıraktım.
Çok sinirliyim. Doritos. Tövbe tövbe. Para saçıyorum ben hayırdır. Sinirliyim diyorum.
Abi
Ne? <clears throat> Acaba nasıl başlıyor?
tut i
Çok iyi mi? Çok iyi.
ettirdim i.
Çok iyi. Ya ben çok iyiyse ben de gel. Ben senin evine geliyorum. Benim evimde senin evin yakın diyeceğim ama sen beni yanlışlıkla öldürdüğün için yani.
Lane.
Başka öldürdüğü için şey yani.
Sen.
Ee, perdelerini kapatmışım.
Gel.
Hadi. Hadi. Bırak gel. Aa dur. Dur bir şey diyeceğim. Şuraya bir gitsene. Dur, şuraya bir git.
Abi sen atatı oldum.
Şuraya bir git. Oraya bir git. Oraya bir git. Bir şey deneyeceğim dur.
Gittim.
Oraya bir git. Evine içeri gir. Beni arkadaş yapma bir. Tamam. Bak bir şey yapacağım. Bak. Tamam mı? Bir şey yapacağım. Arka, arkadaşlar yaptım beni.
De.
Benim birazdan arkadaş yap. Bir şimdi geri beni at evden. Geri at beni evden. Tamam mı?
Tamam.
At beni evden, bir şey deneyeceğim. At. At. At ha. Tamam. Şimdi attın ya. Evden beni attın ya. Bak. Bir sürü şey çıkıyor değil mi?
<laughs>
<clears throat> Ya şimdi ben geliyorum. Tamam mı? Bir şey yapacağım. Sen gel yanıma. Şöyle bir araba alayım.
Bana da var.
Araba alayım. Dur geliyorum. Beni bekle. <clears throat> Hala sinirliyim. Sinirliyim. Çok sinirliyim. Dur yüzümü bir düzelteyim. Tamam gel şimdi be. <clears throat> Gel. Gel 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 kap gel. Gel gel. Gel şimdi bak yapacağım. Gel. Gel yanıma gel. Evinin kapısı açık dursun, tamam mı? Hiç kapatma. Gel gel. Gel gel. Buraya bu sepetin içine gir. Tamam götür beni. Ha ben seni götüreyim. Hadi bırak. Gidiyoruz. Bırak. Bırak evden gidiyor. Oha! Çok iyi lan. Perdelerini açsana be.
Ya.
Perdelerini açsana.
Ya abi ya.
Ne oldu?
Abi. Ne neredesiniz?
Evine ışınlan, evine ışınlan. E, evine ışınlan, evine ışınlan.
Ben ne yapayım?
Tamam ışınlandın. Şimdi geri yapacağım onu.
Gel.
Gel şimdi. Gel. Gel şimdi gelsene. Gel.
Abi.
Oraya seni sokmayacağım. Hepimiz ölüyoruz. Bırak beni geri mi öldürdün ya?
<laughs> Evet.
Bıktım ya. Karakter hep sinirli oluyor.
Gel.
Geliyorsun da. Dur. Sessiz sinsi geliyorsun. Gördüm gördüm. Geliyorum. Patlata patlata.
Gelemiyor.
Şimdi deneyeceğim. Göreceksin. Gel şimdi. Otur. Tamam. Geliyoruz hadi. Bırak geziyoruz. Kolay gelsin Burak. Çok güzel bir evin varmış. Geziyoruz şu an. Beni öldürmeye çalışma. Öldürmeye çalışıyorsan. Çok iyi. Evin açık değil mi?
Abi seni atatı tut.
Lan bırak eve girdim. Arkadaşım yaptı.
Abi seni atatı tut.
Ha tamam. Tamam o zaman. Neyse bırak bu, bu, bu video bu kadar olsun. Gel yanıma gel. Gel. Bırak. Gel gel yanıma gel. Gel şimdi. Arkadaşlar.
Bu, bu kardeşimle beraber bugün Roblox oynadık. Bu video bu kadar olsun. Kardeşim de beni geri öldürdü. Bu video bu kadar olsun. Abone olmayı, like atmayı, like at. Lan dur, karakterim silindi. Abone, abone olmayı.
Abi senin senden unuturum.
Arkadaşlar. Tamam tamam.
Beni bitti.
Abone olmayı, like atmayı, like atmayı unutmayın. Kardeşimle de bekleyek öyle bitirek. Geliyor şu an.
Unuturum.
Şurada galiba. Hızlı mı geliyor? Gel gel. Gel gel gel. Geldim gel. Gel. Gel yanıma şimdi. Yapabiliriz burada. Arkadaşlar bu videomuz bu kadar olsun. Oldu. Abone olmayı, like atmayı, abone olmayı, like atmayı ve diğer şeyleri basarak tık tık diye yorum yapmayı ve daha güzel şeyleri bekliyorum sizden. Bu video bu kadar oldu. Kendinize iyi bakın. Bay bay.